Şimdi burada tencereler var. Bunların içinde de çok özel şeyler.
Ha söyleyelim.
Hemen söyleyin.
Zayıflamak için şunu açabilir miyim? Özür dileyerek söylüyorum. Programı rahat götürmek için bir saygısızlık kabul etmeyin lütfen.
Tabii tabii, lütfen rahat. Rahat edin.
Ceketimi açmak zorundayım. 6 tane özel besinimiz var. Biraz sonra gelecek sevgili Caner'imiz tam 40 kilo verdi. Onun için özel besinlerdi bunlar. Sizler için de Türkiye'nin neresinde olursanız olsun olun bu 6 kabın içinde zayıflamanıza fayda sağlayacak besinleri açıklayacağız ama buyurun.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar pahalı mı?
Hayır, yok, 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 yok.
Herkes bulabilir mi?
Bulabilir, herkes bulabilir.
Caner bunları kullanarak mı kilo verdi?
Tabii canım elbette. Caner'in kullandıklarının içinde, Caner'in listesinde de zaten bunun benzeri şeyleri göreceksiniz.
Birazdan tanıştıracağım sizi. Yüzünde de çökme yok. Bu önemli biliyorsunuz her zamanki gibi.
Asla, asla.
Ve tabii ki şimdi hocayı her zaman bulmak mümkün değil. Dünyanın dört bir tarafından seyrediyorlar. Bu <laughs> tüyoları ne kadar öğrenirsek bize de mutlaka bu programın sonunda çok şey kalıyor.
Kesin. Şimdi çok güzel bir şey anlatalım. Diyelim hepinizin olur. Ya bütün her yerim ağrıyor diyorsunuzdur. Kaslarım ağrıyor, kemiklerim ağrıyor, bacaklarım ağrıyor, dizlerim ağrıyor. Hepiniz bir başlarsınız yukarıdan aşağıya kadar gidersiniz. Şimdi ben size öyle bir formül vereceğim ki.
Bir dakika, o formülden önce bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Bundan daha önemli bir şey var bizim için bugün.
Ne o?
Vallahi daha yani ağrı çeken için ağrı en önemli şey de. Belinizin ince olmasını ister misiniz?
Ha tabii evet.
Ha?
<laughs> Ha, o zaman dur bir dakika sen onu söyle.
Aa, dur ama onu şimdi yapmayalım.
Ya yapmayacağım canım, biliyorsun beni.
Ama şu bel inceliği erkek... Aman ha ben gideyim mi ben?
Yok sana değil sana ya, estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah. Ben hayatımda hiç kimseye bir fiske bile vurmayı bırakın.
Tabii canım, işin şakası.
Şiddet yani sözel şiddetten bile nefret eden bir adam.
Tabii canım.
Ama şu alet sizin belinizi inceltecek.
Bu bizim bildiğimiz bu yeri sildiğimiz şey sopası değil mi ya?
Sopa tabii ya. Evet evet.
Ha bak tanıdık.
Bu sopayla. Ha bir şey daha var size. Dur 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 onu dur. Size bir tane daha alet bulacağım.
Ben gideyim yine.
Bakın şu aletle de belinizi iki tane şeyle herkesin daha ince bir bele sahip olması için sadece bize 5 dakika ayırmanızı isteyeceğiz. Onu da göstereceğiz.
Günde 5 dakika.
Çok şey var o kadar.
Günde 5 dakika.
O kadar.
Bunu ne olur tembellik etmeyelim. Yıllarca yedik yedik yattık. Ne oldu? Ne oldu? Ben çok kolay kilo alıp verebilen birisiyim. Yapınca veriyorum, yiyince alıyorum. Formül de bu zaten. Hani başka bir rahatsızlığınız yoksa.
Aynen öyle.
Bir günde 5 dakika bunu ayırın lütfen.
Şimdi her tarafı ağrıyor. Her tarafım ağrıyor. Başım ağrıyor, belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, kollarım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor, dizlerim ağrıyor diyenler.
Aa, onlar niye boş geldi?
Hani bütün kaslar ağrıyor ya, fibromiyaljidir aslında o. Öyle bir formül vereceğim ki size. Sadece bu ağrılarınıza yaramayacak. Diyelim evde tansiyonu yüksek anneniz var. Onun tansiyonunu düşürmeye de yarayacak. Ha bir şeye daha yarayacak bu vereceğim formül. Çok şekerli yediniz. Gerçi Türkler yemez de hani yani biz yemeyiz tabii.
Abarttık tatlı. Tabii canım.
Ya hele buradaki hanımlar biliyorsun yemez de hani İsviçreliler falan yiyor ya, İsveçler, Danimarkalılar biliyorsunuz ben hep onlar için anlatıyorum.
Asla asla hiç. Yok.
Türk kadınlar için değil. İşte mesela İsveçli bir kadın tatlı bir şey yedi. O yediği tatlının vücuda daha yavaş girmesini sağlayacak da bir formül bu. Şimdi bakın tüm kas ağrılarınıza iyi gelecek tabii.
Ha bir dakika, bu önemli. Tatlıyı yedik. Hemen vücudumuza almaya başladığımız zaman kiloya daha çok şekere daha çok mu dönüyor?
Şeker. Şöyle oluyor, insülinizi yükseltiyor, bir saat sonra gene şeker istiyorsunuz.
Daha çok acıkıyoruz.
Oysa bu vereceğim karışımı içtiğinizde daha sonra 4 saat, 5 saat sonra şeker isteyecek vücudunuz. Tansiyonunuza iyi geldi. Kan şekerinizin ani yükselmesini engelledi ve bütün ağrılarınızı geçirdi.
Daha ne istiyorsunuz ya?
Daha ne isteyeyim?
Anlatayım mı?
Anlatın.
Ha şöyle bir bakayım seyirci uyuyor mu uyumuyor mu sabah sabah?
Yok yok, çoktan uyanıyorlar artık.
Şimdi ilk olarak şunu yapacağız. Bir tane şey alalım sevgili Zahide.
Ne istiyorsunuz?
Boş evet, kase alalım.
Kase mi?
Aslında sürahi lazım bana.
Tamam.
Dur şunu şuna boşaltalım.
Ha. Peki.
Şunu şuna boşaltalım. Şimdi bu boş sürahiyi sana vereceğim. Böyle şey yapar gibi oldu. Sihir yapar gibi oldu.
Evet.
4 su bardağı, oradan onu alabilirim aslında. 4 su bardağı, şunu da ben alayım. 4 su bardağı, aynen öyle.
Sıcak su mu?
Sıcak suyu buraya ekliyoruz.
Bir.
1,
Sesin kusuruna bakmayın.
2,
2.
3 ve 4.
3. Bunu niye yapıyoruz tekrar hatırlatalım mı?
Başladık. Bir daha söyleyelim. Yaygın vücut ağrılarınız var. Eklem ağrılarınız var, kas ağrılarınız var. Ya da tansiyonu çok yüksek bir anneniz var. Veya şekerli bir yemek yediniz, o şeker hemen vücuda girmek istemiyorsunuz. Size hepsine birden yarayabilecek bir formül. 4 bardak sıcak suyu koyduk.
Hı hı.
Üstüne bir şey getiriyorum.
Biz bunu gün içinde mi tüketeceğiz?
Söyleyeceğim, onu da söyleyeceğim. Üstüne bir şey daha yapıyoruz.
Ben erken erken merak ediyorum.
Üstüne ne yapıyoruz? Bir şey döküyoruz. Ne bu acaba? Nar çiçeği diyen çıktı. Başka ne diyen çıkacak? Ben o arada siz tahmininizi yapın.
Ben öyle hatırlıyorum ama.
Ben orada onu karıştırmak için bir şey alayım buradan. Başka nar çiçeği diyen. Şöyle bir şey alayım.
Nasıl rengi güzelleşti. Dur üzerindeki siyah şöyle tutayım.
Şu güzelliğe bakın.
Nasıl rengini verdi hemen.
İçine eğer bunun poşetini de bulabilirsiniz. Şehzade çayıdır bunun adı. Hibiskus çayıdır.
Oo.
Şehzade ya da hibiskus çayı. Poşetini buldunuz diyelim. Şunun gramını tutturamayabilirsiniz. 12 tane poşetinden koyabilirsiniz bunun. 12 poşet hibiskus çayı. Şimdi 5 dakika bunu demlenmeye bırakıyoruz. Demliyoruz. 5 dakika geçti diyelim.
Başka hiçbir şey yok.
Hayır.
Şeker yok. Başka bir şey yok.
Hayır, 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 hayır.
Sadece hibiskus.
Hiçbir şey yok.
Tamam.
Hibiskusu koyduk. Sonra biraz işimizi ağırlaştıracağız sevgili Zahide.
Ay rengi çok güzel oldu.
İstersen onu sen de elinle buraya bırak. Şuraya bırak. Burada hazırlayalım istiyorsan.
Peki buradan görelim.
Evet. Üstüne 4 bardakta. Ha bunu şöyle yapmamız lazım yalnız. Bunu bir yerden süzdüğümüzü düşünün. Bunu süzüyoruz tabii ki başka bir yere.
Süzelim.
Tabii var mı süzgecimiz?
Süzgecimiz varsa.
Bunu süzelim.
Ha.
Başka bir kabın içerisine alalım.
Biz onu süzerken bir taraftan orada da bak yeni şeyler yapılıyor.
Aynen. Yemeklerimiz yapılıyor.
Hemen git gel.
Evet.
Buyurun.
Evet. Şöyle alayım onu. Şimdi hibiskus çayımızı.
Sadece şöyle.
Aa bu biraz küçük aşkım ya. Makarna süzgecimiz var mı?
Ya ha öyle süzgeç.
Ha, aynen aynen.
Tamam, tamam.
Çünkü
Şimdi hibiskus çayın üzerine ben başka bir madde daha koyacağım. Bunu hibiskus çayını koyduk buraya. Diğer malzememizi de çıkaralım bu arada. Onun üzerine bir şey daha ekleyeceğiz. Nedir o? Nar suyumuz var. Ama bunun için önce evet süzelim.
süzelim mi? Tamam.
Hibiskus çayımızı sıcak.
5 dakika bekledik.
Aynen 5 dakika bekledik ve süzdük. Yeni bir kapta biriktirdik. Ama bu böyle bitmiyor. Bunun üstüne bir de ben 4 bu sefer soğuk.
4 soğuk bardak su ekliyorum. Ne için yapıyoruz? Ekranlarını şu anda açmış olanlar olabilir. Biz diyoruz ki bütün kas ve eklem ağrılarınızı, tabii bu arada doktorumuza gittik. Arkadaşlarım muhtelif konularda teşhislerini koydular. O teşhislerin üstüne bunu yapıyoruz. Hiç unutmuyoruz bunu.
Kaç bardak?
4 bardakta soğuk. 4 sıcaktı, 4 de soğuk. Koyduk. Üstüne bir bardak nar suyumuzu da ekledik. Renk şahane oldu bir kere.
Oh! Onu buraya dökebilir miyiz ki acaba bardağa dökmek için ama ya da riske girelim mi?
Şimdi riske girmeyelim hiç.
Girmeyelim.
Bunu ne yapacağız?
Tamam.
Tahmini olan?
İçeceğiz. İçmeyecek miyiz? Nereye gidiyorsunuz?
Ben götürüyorum bunu. Ben götürüyorum bunu abi. Ben götürüyorum bunu.
Aa, ne yapacağız? Ha, dolaba koyacağız.
Ya dolapta da benim parmağıma kadar yer yok.
Yer yok tabii.
Neyse. Hadi buraya bakayım. Ha, burada var biraz. Dolaba koyduk.
Aa, üste de koyabilir miyiz?
Dolaba koyduk. Bu tabii buzluğa koymayacağız. Şeye koyacağız. Normal yere koyacağız.
Bekleteceğiz.
Orada tabii. Orada 2 saat duracak. 2 saat soğumasını bekleyeceğiz.
Niye demlenmesini bekliyoruz?
Ay.
Birbirine karışması için mi?
Aynen öyle. Soğuk suyla sıcak suyun etkisini daha sonra yaşamasını ve soğuk olması lazım bunun. Bitti. 2 saat geçti. 2 saat geçti, geldim ben işte. Ne yapalım, siz de idare edin ya. 2 saat geçmiyor ama aldık bunu. Bunun üstüne gel Zahide, bir şeyler daha yapalım.
Ha.
Eğer soğuk size yetmiyorsa buz atabilirsiniz. Bir de bakayım oralarda var mıdır? Vardır herhalde, bizim çocuklar koymuş. Evet. Bir de limon dilimleri.
Oh.
Bir de limon dilimleri.
Bunu gününüzde ikram edin bütün hanımlara.
Attınız içine, pardon. Kesinlikle, kesinlikle bunu ve size bir şey söyleyeyim mi?
Bunu öğrendim deyin, ikram edin. Çok güzel, çok şık.
Mesela bu programı, şuradan bir tane limon var alacağım. Bu programa bunu hazırlarken daha önce bir yerde bunu ben anlatmıştım. Birkaç seyirciden çok güzel şey geldi. Yani hocam ondan sonra inanın kışın grip vesaire anlamında da ilaç kullanmadık diye. Mükemmel bir karışım. Kas ağrılarınız 1, 2, yüksek tansiyon olanların tansiyonuna da faydalı. Ve 3, dedik ya şekerli bir şeyler yediniz, günlere gittiniz. Bunu günde sabah akşam birer tane içerseniz hakikaten çok büyük faydasını görürsünüz. Diyelim.
Bu kısmı çok ilgilendiriyor. Rengi çok güzel, tadı çok güzel, belli. Çünkü içinde nar suyu falan da var.
Aynen öyle.
Harika. Mesela akşam yemeğe gideceğiz ve tatlı yemek istiyoruz. Ya da güne gideceğiz, tatlı yemek istiyoruz.
Hı.
Sabah uyandık, hazırladık.
Tatlıdan sonra kullanın. Tatlıdan sonra kullanın. Yemeği yedikten sonra, evet.
Tatlı yedikten sonra mı?
Yemeği yedikten sonra için o zaman. Yani sırf tatlıya yönelik bir şey yapacaksanız yemekten sonra.
Ha.
Bunu başka kim yapar? Spor yapıyorsunuz. Yürüyüş yapıyorsunuz, ağrılar oldu. Ya da spor yapıp da yürüyüş yapanların ağrılar oluyor. Mükemmel bir karışımdır. Gitmeden önce bunu içmenizde fayda olur.
Güzel. Kaç bardak?
Bir bardak yeter. Bir bardak.
Bir bardak.
Akşam da bir bardak, sabah da bir bardak yeterli olur. Şimdi bir başka şey anlatalım. Bunun üstüne hemen bağlayalım. Bütün gün halsizlik yaşıyoruz değil mi? Bazen böyle dermanımız olmuyor. Halsiz kalıyoruz.
Hiçbir şey yapasınız gelmiyor.
O gün de çok önemli bir gün. Sizin için gideceksiniz iş görüşmeleri, belki yeni kayınvalide olacaksınız, dünüre gideceksiniz falan filan. Kendinizi de iyi hissetmeniz lazım. Çok basit bir dörtlü öneri söyleyeceğim şimdi size.
Çok basit ama sabahtan yapacaksınız bunu.
Tamam, daha vaktimiz var, yapabiliriz yani bugün mesela.
Yani bütün gün, tabii bütün gün halsizsiniz. Tabii tabii şu anda bizi izleyenler yapabilir.
Başlayabilirler yani.